Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aamon karakterine yeni bir kostüm geldi. Yıldız üyelik kostümü. Onu oynayacağım. Onu göstereceğim sizlere. E, hala Epic'teyim. Burada pek oynama şansım olmuyor oyunu. Hmm, ama yükseliriz ya herhalde. Bakalım neler olacak. Kostüm hakkında yorum yani yapmama pek gerek yok. Ben sadece böyle üzerindeki kıyafetin renklerin, renklendirildiği kostümleri sevmiyorum. Bu kostümü de beğenmedim. Çok da hoş değil. Belki o bıçakları falan hoştur ama birazdan anlarız zaten. Oo! Atmadım o onu ya. Bu arada güzel dövdü. Eline sağlık. Hih!
Eyvah.
Öldüm.
Güzel.
Şunu almam lazım.
Kes. Hayır.
Güzel. Aferin koçum. İlk başta atmadı ama bir şey almak için. Sonra şimdi iyi oynuyor. Valentin'i zorla aldırıyoruz insanlara. Tam ben oynayacaktım. Ama gerek kalmadı. Bu kahraman da şimdi bu cennet tüyü değil aslında, ben akıllı asa çıkıyorum da şu arbaleti çok sevdim. Geçenlerde bir oynamıştım. Cennet tüyü de aslında daha hızlı ulti ve daha hızlı pasif kullanmak için çok etkili. O yüzden cennet tüyüyle başlayacağım. İyi olur.
Dive atayım mı?
Atabiliriz. Ama sen zaten keseceksin gibi dört olunca. Ama dört alamayacaksın. Doğru.
Valla olur mu öyle düşünüyorum.
Geleceğim şimdi. Bir tane daha vurayım. Geliyorum.
Kaldı orada. <laughs>
Ah be.
Bir şey olmaz. Kuleyi yiyelim.
Kaplumbağa da var.
Mid lane'e yok ama.
Salak. <laughs>
Ulti refleksini verse ölmeyecekti bu arada.
Ha, ölmese de sonra bir daha keserdik.
Doğru.
Bir şey değişmezdi yani hayatında çok da. Gel bunu alalım. Y S'si yukarıda zaten. Bedava kaplumbağalara bayılıyorum dostum. Gel. Güzel, ilk başta arbaleti veriyor. Önermeme gerek yok. Çünkü böyle dikkatsizlikle falan rastgele orada bir item çıkınca alıyorum. Sonra sıkıntı oluyor. Ulti atmaz herhalde.
Ultisi yok evet.
Güzel. Dikkat etmemiştim. Pençeyi atmadım. O yüzden oraya oynayabiliriz.
Flash ulti atayım mı? Olmuyor.
Manam yok ya. Manam olsa keseceğim turşuyu. Kestin mi?
Hı hı.
Güzel. Bu arkadaş bunu almaya çalışıyor galiba da.
Aa, dojladı. Şansı.
Dojda da ben de öldüm. Ula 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 ula. Kesemez miyiz?
Keserim.
Keseriz.
Flash yok.
Ah, ulan o da ondan kaldı ya. Niye hep killer başkalarında kalıyor? Ben de kill istiyorum. Benim rızkımdı o. İki A D C'yi aldılar. Dezavantajlara uzarsa kazanacaklar diye bir cümle kuracaktım. Kafamda tasarlamıştım. Beatrix kill aldı. Bu arada Franco da zar zor kaçtı. Abi şu çar harbi sakat çar ya diyecekken o fail ultisini gördüm ve hayal kırıklığı yaşadım. Kadi de onu da kesti. Kesti mi? Kesemedi. Çok iyi. Güzel. Badang'ı düşürelim oyundan ya. Şu an yukarı yine gitmek istemiyorum. Çok A D'ler. Sen kasılırsan çok sağlam olacak. Nerede S S'e büyük ihtimal yukarı ormanda. Başka bir yeri yok zaten. Geliyor. Direkt ultiyi patlatırsan ölür. Yetişemiyorum. Güzel yetiştim. Şimdi artık bir A D C'ye oynayayım yani yeter. O yukarıda rahat rahat oynuyor. Yanına da kufrasını almış. Ultiye de ihtiyacım yok. Anam. Bana it la oğlum, beni niye buraya kadar getirdiniz o zaman? Allah Allah ya. Buff'ı var. Ultine kaç saniye?
yirmi.
Çokmuş.
Bunu keseriz ama.
Onu keseriz de şunun buff'ını bir çalayım da bir kendine gelsin. Pençe yok ya. No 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 no.
O.
Güzel. İyi günler. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Badang'ı buraya sokma aman diyeyim. Kesebilir mi seni? Mümkün değil. Ama mana mı yok? Her türlü kestin. Çok iyi. S S'den ulti yemeyelim. Alt taraftan başlayayım. Şu an zaten mavim olduğu için keyfime bakacağım. Rahat rahat gezeceğim buraları. <laughs> Şunu da alayım. Buradan atmıyor muydu? Bunu atıyormuş. İlla buna mı vuracağız yani kardeşim? Şuna da vur. Şu an acayip durumdayım. Akıllı asa da bitiyor birazdan. Şu Beatrix'i hala düşürememiş olmanın verdiği bir hüzün var içimde. Yukarıda da fight var ha. Ama çok geç, oraya yetişemem. Aşağıya bıraktım mı? Badank yukarıda. Aslında şu an ortaya açmam lazım ama kill istiyorum, kan istiyorum, vahşet istiyorum dostum.
Ah.
Yeteneğim yoktu. Hiçbir şey basamadım. <clears throat> Güzel, hepsi düştü. Şimdi ortaya açalım. Şimdi tabii ki kristale yöneliyorum. Turnuvada daha hiç Aamon görmedik değil mi?
Hı hı.
<laughs> Niye kesiyorsun lan ya da?
<laughs>
<laughs> Daha hiç görmedik. Ama görürüz bence.
Bana da öyle geliyor.
Daha herkes açmadı kozlarını.
Yazık ya.
Bir de bakayım. Kesin.
Öldü. Vurmasın duvara. Sıkıntı ya. Gir giremem onun ultisi varsa. Kesin.
Aa! Üç dördüne de kafa atacaktım, beni geriye ittirdi bu adam.
Güzel. Güzel. Şu da ölsün. Ölmez. Kaçabilir mi o? Kaçar ya. Sen şu aşağıya aç bakalım hele artık.
Dördüne de kafa atacaktım.
Şuraya mı geçti o? Aynen. Şu da düşsün. Buradaysa öldü. Değil, çıkmış. Şimdi... Hmm, ama şu an kesemem kimseyi ve Kufra var. Atlayabilir şuradan bir anda. Hiç riske atmayalım. Bence hiç Lord'a elleşmeyelim. Dakika sekiz olsun. İki tur minyonu sokar içeriye bitiririz oyunu. Uzamasın bunlara karşı. Uzarsa sıkıntı. Ciddi sıkıntı hem de yani. Yalnız şu an ne vururum var ya. Şu an ne vururum yani, böyle keyfe gelirim yani. De işte sıkıntı yani. Yedirir miyim lan onu sana? Ha? Hiç sevmem valla böyle buff'ımın çalınmasını.
Çalmayacaksın.
Videoyu kapatır döverim seni burada. <laughs> Hop tek yemeyeyim. Lan sen beni mi tek diyeceksin? Aman keşke atmasaymışım ha bu arada.
Ben de.
Ey çok vurdun dostum.
<laughs> Ay,
İzleyemedim, ne yaptı?
kule altına girdi sonra flash attı çıkmak için, hiçbir şey yapmadı.
<laughs> Ultime çok var. Tamam, pasifleri açtık. Şu Lord'a dönelim. Mid'e biraz vurun. Lord oradan gelsin. Güzel. Sonra bitiririz herhalde oradan. Ya ben yokken fight atmayın lan. Çıkın oradan. Turşulara bak ya. Ben siz Lord'a at- fight atamazsın. Oha. Bayağı vuruyormuş ha. beş altı K falan vurdu. E sonra pençe kaçırınca in- çocuklara kızıyorsunuz. Niye kızacaksın abi? O kadar değişik hasarlar var ki yeteneklerde. Pençe falan hikaye yani. Aslında pençenin fark koyacak bir şey olması lazım. En azından yeteneklerin böyle Lord'a vuracağı hasarı sınırlasalar diyeceğim de. O zaman da sıkıntı olan şey şu olur. Lord'u kesemez kimse. Hmm, altı tane şeyim var. Bıçağım. Bıçak. Bıçağım altı tane var. Hadi. Şunu birini atayım ya. La şunu birinize vurayım.
Lord
Yaklaşsana. Kufra hala orada. Atlayacak şimdi büyük ihtimalle. Gerildi.
Hop. Güm. Tam yüküm olsa var ya. Tam yüküm olsa diğeri de tek yiyecekti.
Orada bekliyor.
Buranın pasifi gitmiş miydi?
Allah.
Gitmiş.
Aa.
Hallettik. Aslan parçası, rahat ol. Rahat ol. Onu da kes. Ulti yok. Ne yapıyor la bu?
Penta penta.
Güzel. Pentamı verin lan. Pentamı verin turşular. <laughs> Aman çok iyi çar ya. Aman aman diyorum ama. Bak, bak şimdi bazı kahramanların isimleri çok iyi, tamam mı? Şimdi ben bu videoyu at, atarken nasıl kelime oyunu yapmayayım yani? He? Aman amana çekip nasıl kelime oyunu yapmayayım? Yani kendimi tutmam mümkün değil. Ama bu sefer yapmamaya çalışacağım. Yapmamaya çalışacağım. Ne kadar hasar vurmuşuz? Bu liglerde zaten yıldızı böyle sanki bedavaymış gibi dağıtıyorlar. Puan üstüne puan, puan, puan üstüne puan. Hele bir de M V P falan alıyorsan iki elde bir artı bir yıldız alıp geçiyorsun yani. Artı bir puan falan. on dört sıfır sekiz, yüzde yirmi dokuz hasar.
Franco. Franco benden çok vurmuş.
Güzel. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.